Merhaba, benim adım Lena. Kanalıma hoş geldiniz.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk video kanalımda izleyebilirsiniz.
Bundan sonra benim en sevmediğim şey, yani gerçekten şey liste yaparsam bu birinci sırada olacaktı. O her şeyi borç gibi görmek. <laughs> Nereden başlayayım bile bilmiyorum. Mesela biz bir misafirliğe gidiyoruz. Bir yere gidip senin aklına hemen ne gelecek? Bundan sonra ben çağıracağım. Hemen senin borcun oluyor. Hayır, ben gittim, şimdi onlar da bize gelecek. Niye? Yani bize geldiniz, bizi çağırmak zorunda değilsiniz. Niye zorunda kalıyorsunuz? Niye hemen bu insan borçlu hissediyor kendini? Ben onu gerçekten anlamıyorum. Çok şeye, çok değişik. Bazen biri beni çağırınca ben gitmek istemiyorum. Niye gitmek istiyorum? Çünkü ben geri çağırmak istemiyorum. Yani şimdi de artık değil, önceden böyle bir şey olurdu. Benim iki tane çocuk vardı. Temizlik yapmak, hazırlık yapmak, benim bir makarna salatası yapmak bile bir emekti. Şimdi biraz büyüdüler, evet, şimdi hallederim, yani bir şey yapabilirim. Ama önceden hem de uyku saati var, bir şeyler var. Yani çocuklar hasta oluyor, bir şey, sürekli bir şey oluyor zaten. Yani çocukluğu annesi anlar beni. Çocukluğu annesi, çocuksuz annesi mi var? Biraz zor oluyor gerçekten çocuklar varken, küçük özellikle bebekler varken biraz zor oluyor öyle misafirlik. Bu yüzden ben şimdi bir yere gidip hep düşünüyorum, ay ben de şimdi çağırmak zorunda kalacağım. Yapamam. Bu yüzden gitmek istemiyordum. Şimdi böyle bir durum yok artık ama yine de siz böyle böyle yapıyorsunuz. Herhalde herkes bunu yapıyor. Bir de Ukrayna'da biz rahatız herhalde bu konuda. Diyelim benim arkadaşım bana gitti, geldi. Tamam, ben hiç aklımda tutmam. Aa, o bana geldi, şimdi o mu beni çağıracak? Ya da ben ona gittim, şimdi ben mi çağırmak zorunda kaldım? Hiç bir kere böyle bir şey olmadı. Bilmiyorum. Anlam veremedim. Hem de bu borç olarak şeyden o takı. Bu da bana çok yani aşırı küçük geldi. Mesela böyle şey anlatayım. Böyle bir örnek vereyim. Mesela biz eşimle bir düğüne gideceğiz. Mesela onun arkadaşının düğünü. Çok yakın bir arkadaşın. Bizim o zaman durumu var diyelim. Biz de çok seviyoruz mesela onları. Belki çok yakın arkadaşımız. Onlara biz belki yarım takmak istiyoruz. Çünkü seviyoruz, çünkü durumumuz var. Ha, şimdi o kişi kendisi hayat boyunca o yarım geri takmak zorunda hissedecek. Yani mesela bizim çocuklarımız düğünüze ne bileyim. Ama bu doğru değil. Diyelim o arkadaşının böyle bir durumu yok artık. Yani belki bir hasta oldu, belki para yok, yeni ev aldı ya da arabayı aldı. O da mesela bize gelip çeyrek taksın, gram taksın, artık ne varsa onu taksın. Ama burada herkes kendisini çok mecbur hissediyor. Şimdi bakarsanız bu sefer taktığınız şeyler hediye olmuyor. Şey Horoz nereden geldi ses? Şimdi o çeyreğin ya da altının anlamı ne? Yani belki siz şey borç olarak verdiniz. Aa, bak ben sana çeyrek verdim ama sen benim oğlumun düğüne geldiğin zaman onu da takmak zorunda kalacaksın. Bu çok mantıksız. Düğünden sonra eve gelip liste yapıyorlar. Bu çeyrek taktı, bu gram taktı, bu 100 lira taktı, bu da bilmem neyi taktı. O zaman hiçbir şey takmayın. Yani geri istiyorsanız hiçbir şey takmayın, daha güzel olur. Çünkü diyorum ya, herkesin durumu aynı olmamayabilir. Yani herkesin parası aynı değil. İnsanların durumu yoksa bile takmamaktan utanır. Bu yüzden bu mantıklı değil. Yani böyle yok. Hiç mantıklı değil. Ya ne bileyim yani belki ben yanlış gördüm. Size belki çok mantıklı geliyor. Mesela bazı diyorlar şey, sen şu anlık bu parayı kullanabilirsin. Mesela düğün parası böyle bir geldi, hemen çok çeyrek meyrek geldi. Sonra o parayı sen çeyrekleri, altınları bozduruyorsun. İşte toplam büyük bir para olup bir şey yapıyorsun. Ama diğer insanlara sonradan alıyorsun. Böyle bir şey de olabilir ama yine de diyorum, verdiğiniz takı hediyedir, borç değil. Bu yüzden siz mesela diyelim 10 gram yani ne bileyim bilezik taktınız ama aynı kişi size gelip çeyrek taktı çünkü durumu yok. O zaman bunu anlamak lazım, kızmak değil. Bana böyle geliyor, ben böyle düşünüyorum. Onun dışında bu Ukrayna'da da var, Türkiye'de de var. Ben onu şöyle şey, başı böyle verdim. Yalandan kibar olmak. Ben her zaman aynı saatte video çekiyorum. Ay, ezan okumaya başlıyor. Neyse. Şimdi Türk dilinde zaten çok kibar ifadeler var. Onları kullanmak çok hoş. Benim kulağıma çok hoş geliyor. Böyle iyi günler, nasılsın? İyi akşamlar, kolay gelsin. Türkçe çok kibar bir dil gerçekten. Onu demiyorum. <laughs> Bunları zaten çok hoş. Benim dediğim şey mesela bazen misafirliğe gelince geliyorsun, açlıktan ölüyorsun. Böyle bir durum herkes yaşadı herhalde. Ama kibarlıktan sana diyorlar sen aç mısın? Benim böyle şey var, şöyle bir şey var diyorsun. Yok yok ben aç değilim. Ama her zaman gelip yok ben aç değilim. Sonra dolu bir tabak veriyorsun. İnsan 5 dakikaya öyle şey süpürüyor o tabağı. Sen nasıl aç değildin? Tabii ki açtın sen, niye demedin, ben daha çok koyardım. Ben her şeyi yemiyorum. Biber hiç yemiyorum. Dolma sevmiyorum. İçli köfte falan böyle şeyler ben yemiyorum. Ben dürüst diyorum. Ben mesela şunu istemiyorum, bunu istemiyorum. İnsanlar da benim utandığımı düşünüyorlar. Ama ben utandım diye demiyorum. Yani gerçekten istemiyorum mesela. Bu yüzden önce bana yine dolu tabak veriyordular. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bana tabak geldi. Benim bitirmediğim yemekleri çöpe gidecek. Bu yüzden <laughs> çöpe gitmesindir diye ben hemen eşimin tabağına her şeyi koyuyordum. Yani yemedim, sevmedim bir şeyler.
Ondan sonra akrabalar biraz alıştı herhalde. Şimdi bazen ben diyorum ben kendime kendim dolduracağım. Hiç sıkıntı yok. Yani öyle servis tabak olmazsa bile ben bir kaşık ondan bundan koyacağım. En azından yiyebildiğim kadar koyacağım tabağıma. Hem de sevdiğim yemekleri. Mesela belki 10 çeşit yemek var. 10 çeşitten belki ben yani iki çeşit yiyorum. Belki o kadar. Bu yüzden ben güzel doldurup yiyeyim. Sevdiğim bir şeyler. Çöpe de gitmesin. Boşuna da böyle şey olmasın. İşte bu yüzden dürüst olmak ne kadar güzel ya. Yani bence herkes birbirine doğru derse o zaman daha güzel olur. Ya bana kalsa yani herkes böyle rahatlayacak. Çünkü genelde yemek yapan kadınlar çok mutlu oluyorlar insan onları yemekleri sevince, yiyin diye. Hani bu yüzden bence herkes böyle güzel bir anlatırsa kendisini daha iyi olur. Çünkü çok bayağı yemek şey öyle kibarlıktan yani yok aç değilim ya da yok daha sana vereyim bir şey olmaz. Yani ne bileyim ondan sonra yemekler çöpe gidiyor. Hiç güzel bence hiç güzel olmuyor. Onun dışında aslında bu Türkiye Ukrayna orta olabilir. Babalığa yardım demek. Şimdi mesela şu video çekerken şu an benim Emirhan uyuyor. Emre'yi babası bir yere çıkarttı. Genelde Türkler ne derdi? Ay eşim sana ne kadar çok yardım ediyor. Ama bana kalsa bu şimdi eşlik mi yapıyor? Yapmıyor. Şimdilik şu an o babalığı yapıyor. Yani o zaten eş olarak o farklı. Yani beni nasıl davranırsa, benimle nasıl ilişki kurursa o farklı. Ama çocuklarınla geçirdiği vakti yardım olmuyor. Yani ben ona yardım demiyorum. Şimdi mesela gitti diye ay sen bana çok yardım ettin demeyeceğim. Asla. Çünkü o babalık yaptı. Benim alakam ne? <laughs> Ben mesela çocuklara baktığım zaman benim işim demiyor. Ay sen bana ne kadar çok yardım ettin çocuklarıma baktım. Öyle bir şey yok. Mesela yardım ne olabilir? Eşim 3 günde bir sabah kalkıyor. Çocuklar biraz erken. <laughs> Biraz. <laughs> 5.30'da kalkıyorlar bazen. 5.30'da 6'da falan en fazla 7'de kalkıyorlar. Eşim de kalkıp 9'a kadar bakıyor çocuklara. Sonra yatıyor. İşte yatıp işe gidiyor, işe biraz geç gidiyor diye. Ya da izinli günde bazen bakıyor. Sonra uykuyu alıyor yine. Yani şey uykusuz gitmiyor. Buna ben yardım edebilirim. Çünkü benim için kalkıyor. Bu sefer benim ya ben yatayım diye ya ben biraz dinleyeyim diye o kalkıp bakıyor çocuklara sabah. Onlara yemek yediriyor. Onların elbiseleri değiştiriyor, oyun oynuyor. Yine de babalık da var bunun içinde. Ama bunun amacı, ilk amacı yardım. Bana yardım etmek. Bu tamam. Ama çocuklarla herhangi geçirdiği vaktinde ben asla yardım demeyeyim. Çünkü Çocuğu büyümek ortak bir iş. Tabii ki ben daha çok evde kaldım diye mecbur çocuklarla daha çok vakit geçireceğim. Onlara daha çok ben etkileneceğim. Onlara daha çok ben bakacağım. Ama baba ile bağ kurmak babasının işi. Ne kadar emek verirsen veriyorum. Eşim de ne kadar emek verirse, verebilirse veriyor. Bu bizim ortak işimiz. Sonuçta biz beraber büyütüyoruz çocuğu. Mesela bugün akşam mutfakta temizlik yapmayı düşünüyorum. Böyle biraz büyük bir temizlik. Yine de eşim çocuklara bakar, beraber oyun oynar, bir şey yaparlar artık o ne isterse. Yine de bu yardım değil. Bu babalık. Ama yardım evde bir şey yaparsa o zaman tabii eşlik yapıyor. O zaman yardım ediyor bana. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Eşim işe gidiyor. Ben de onun işe gidip yardım etmiyorum. Kedisi gidip <laughs> hallediyor orası. Ben de ev hanımım. Benim işim ev. Yani bu yüzden evde her şeyi tek başına yapmaya çalışıyorum. Tabii eksiklerim çok. Onu yalan söylemeyeceğim. Ama eşimi çok uğraştırmamaya çalışıyorum. Yani hastaysa ya da belki çok yorgunsam küçük bir el atmaya, onun atmasını isterim. Ama böyle mesela çamaşır assın, bulaşık makinesi çalıştırsın ya da evi süpürsün, ne bileyim yemek yapsın. Makarna yapıyor öyle senede 2-3 kere <laughs> o kadar. Yani uğraştırmıyorum. Uğraştırmamaya çalışıyorum böyle diyeceğim. Mesela yardım istersem edecek. Yani müsaitse. Ama bu benim işim. Ben böyle düşünüyorum. Ama çocuklar alakalı o farklı. O da artık bizim aramızda değil, o babasının ve çocukların aramızda bir şey. Bu yüzden buna yardım söylemek saçma. Bir adam kendi çocuğu ile ne kadar çok vakit geçirirse o onu güzel eş değil, güzel baba yapıyor. Yani o kadar. Biz bu yüzden üçüncü çocuğu istemiyoruz. <laughs> Yorulduk çünkü. Erkekleri çok görüyorum. Çocuk parklarda, hastanelerde çok ilgileniyorlar herhalde. Seviniyorum bu duruma. İyi. Türk adamlar iyi babalık yapıyorlar diye düşünüyorum yani genelde. Neyse bu kadarmış. Bu sefer biraz değişik bir video oldu. <laughs> Çünkü normalde Türkiye'yi çok sevdiğimi anlatıyorum. Bu sefer birazcık böyle küçük şeyler de anlattım. Ama neyse olsun. Zaten hiç kimse melek değil. Hiçbir hangi millet melek değiller. Bu yüzden olsun da o kadar. Instagram'da daha çok günlük hayatımı paylaşıyorum. Orada takip edebilirsiniz. Ya da soru varsa, bir fikriniz varsa, bir şey paylaşmak <laughs> isterseniz benimle yorumlara yazabilirsiniz. Belki de siz farklı düşünüyorsunuz. Ya da belki başka bir şey sevmiyorsunuz. Onu da yazarsınız. Belki ben de fikrimi değiştireyim. Belki. <laughs> Yazabilirsiniz işte, konuşalım da yorumlarda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güle güle. Пока-пока.